Ella nereye gidiyorsun? Bak bana, bak bana, bak bana, bak bana, bak bana. Dön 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 dön. Wow. Koş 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 Ella koş. Koş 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 koş. Yakaladım seni. Yakalayacağım seni.
Güzel. Kız, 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 kız.
Yakalayacağım. Ne alalım Ella? Ne alalım sana?
Hayır. Kendine
Ne alalım?
Bak arkadaş koşuyor.
Arkadaş koşuyor mu? Vay, kendine bir tane cips mi aldın?
Bir tane de evde bir tane de cips aldım.
Tamam, cips aldım. Başka ne alalım?
Başka da burayı alalım.
Kola mı alalım?
Ha?
Kola mı alalım?
Başka su alalım.
Su alalım, tamam. Su alalım.
Başka
Ella ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Ha?
Ondan mı?
Bundan istiyorum.
Ondan istiyor.
Babasını.
Babana söyle.
Babası.
Babası at içine.
Ha.
Gel hadi gidelim, birazdan alalım ondan. Birazdan alalım. Bozuk para, gel paramızı bozduralım alalım. Paramızı bozduralım ondan alalım. Gel. Hadi gel bakalım. He? Hadi gel kızım. Hadi gel bebeğim.